Birgi. Birgi. Burası. Burada yine bir Efe ve karşıda eski zeytinyağı fabrikası. Ne kadar eski tarihini bilmiyorum ama şöyle bacasıyla orada duruyor. Efe'miz de tüveyle orada. Ve burada Birgi yazısı. Birgi'ye girişi buradan yapıyoruz arkadaşlar.
Buradan
Burası da yine zeytinyağı fabrikası.
Birgi'nin sokaklarında dolaşıyoruz. Ana caddesinde, sokakta değil de ana caddesi.
Evler de baya güzel ya.
Tabii bunları Birgi konakları mı oluyor?
Konak mı ki bunlar?
Yeni yapılıyor bunlar herhalde.
Bunlar yeni ya, eski değil.
Tabii yok şimdi adam.
Ama güzel yapmışlar. Bunlar da eski evler. Eski yapıya uygun yapmışlar bak. O yeni yapılan evleri de orada.
Tabii buralar sit alanı.
Birgi'nin güzellikleriyle karşı karşıyayız. Tabii Ağustos böcekleri bağıra bağıra ötüyor. Çatlayana kadar bağırıyorlar. Birgi'ye gelmeyen, görmeyen varsa da şöyle bir gösterelim güzelliklerini. Çay bahçesi de var yine. Şöyle cami.
Burada düğün fotoğrafı çekiliyor. Sünnet çekiliyor.
Eski taş ev. Bak.
Burası da eski bir yerleşim alanı herhalde, değil mi?
Tabii çok eski Osmanlı zamanında.
Çok eski.
Ay dedim ya, Aydınoğulları Beyliği'nin şeyi yapmış. Başkentlik yapmış bir yer.
Hediyelik eşyalar satışa sunulmuş. Görücüye çıkmış.
Çakır Konağı. Çakır Ağa.
Çakır Ağa Konağı. Şurası oluyor herhalde.
Herhalde burası kapalı mı?
Kapalıdır. Daha önce gelmiştik, o zaman da kapalıydı.
40.
Birgivi Mezarlığı yolu burası.
Evet.
Hediyelik eşyalar satılan kısımlar burası. Hemen burada cami. Burada türbe var. Ümmü Sultan Türbesi. Biz de ruhuna bir Fatiha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Türbenin dış görünümü de bu şekil. Cami. Caminin minaresine baksana. Ne kadar şatafatlı, ne kadar gösterişli, güzel. Hemen burada bir tane Efe. O Bozdağ'daki Efe küçüktü. Ama bu Efe bayağı bir heybetli.
Bu Efe değil, Gazi Umur Bey bu.
He, Gazi Umur Bey.
Gazi Mehmet Bey'in oğlu.
Dur çekeyim orayı.
18 yaşında denizcilik hayatına başlayan Umur Bey, Aydın Oğulları Beyliği'nin 3. hükümdarı olduğu zaman 25 yaşındaymış. Zaten 39 yaşında da ölüyor.
He. Yine burada da açıklaması yazıyor. Ve burada bütün heybetiyle ziyaretçilere bekliyor.
Bak, denizcilik çapası da var.
Allah rahmet eylesin.
Bak, gemi çapası da.
He, var.
Bu çapayı herhalde denize atıyorlar değil mi? Bu bir yere de koyuyor. Şurası hamam. Bak. Burası da hamam.
Eski hamam.
Tabii Aydın'ın inciri olmazsa olmazı. Caminin avlusuna da incir ağaçları olmuş, incirler olgunlaşacak. Şimdi biz de caminin içini gezelim. Şimdi caminin içini gezelim. Ayakkabımızı çıkaralım. Namaz kılanlar da var. Şurada bayanların namaz kılma yeri. Çok eski ve tarihi bir cami. Dışarıda cırcır böcekleri.
Burası Aydınoğlu Mehmet Bey Camii. Yapılış tarihi 712. 1312 yılında yapılmış. Şöyle, Birgi milattan önce 3000 yıllarına dayanan bir tarihe sahip. Bölgede zamanla Frig, Lidya, Pers, Bergama Krallığı ve Roma dönemlerini yaşadıktan sonra Bizans İmparatorluğu idaresine geçmiş. Bölgeye ilk Türk akınları 11. yüzyılda Selçuklular tarafından gerçekleştirilmiş. Selçukluların dağılışından sonra ortaya çıkan beylikler döneminde Menteşoğlu Sasa Bey tarafından Türk hakimiyetine giren Birgi, 1307 yılında Aydınoğlu Mehmet Bey tarafından Aydınoğullarının merkezi yapılmıştır. Aydınoğlu 15 sütun üzerine konmuş ahşap tavanı, turkuaz çinili mihrabı ve Muzafferettin Usta tarafından yapılan minber Türk İslam sanatının en güzel örneklerinden olup hiç çivi ve tutkal kullanılmadan geçme kündekari tekniğiyle yapılmış. Ağaç oymacılığının en güzel örneklerinden. Ayrıca pencere ve kanatlarında da aynı sanat görülmektedir. Bu caminin en önemli özelliklerinden biri ise efsanelerine göre minaresinin sağ arka köşede değil, sağ ön köşesinde yer alması. Beldemizde birçok tarihi eser var. Bunlar arasında Birgivi Mehmet Efendi Medresesi, Sultan Şah Türbesi, Birgivi Hamamı, bu karşıda görülen Çakırağa Konağı, tadilatta Karaoğlu Camii, Kütüphane, Aydınoğulları Türbesi, Çukur Medresesi, Güdük Camisi. Karşımızda hamam da restore ediliyor. Şimdi türbeye doğru ilerliyoruz. Aydınoğlu Mehmet Bey Türbesi. Kare planlı olan türbenin üzeri sarı renkli tuğlalarla oluşturulmuş altıgen bir külahla kaplı. Bu külahın üzeri ise kurşun kaplı kubbeyle örtülü. Mehmet Bey'in ölümü üzerine 1334 yılında yaptırılmış olan bu türbede Mehmet Bey'in yanı sıra oğulları Gazi Umur Bey, İsa Bey ve Bahadır Bey'in sandukaları da var. Türbe bu gördüğümüz yapı.
Orada da dört tane mezar var. Dört tane mezar var.
İşte Aydınoğlu Mehmet Bey ve Umur Bey'in, İsa Bey'in mezarları dedi.
Dört tane.
Yazıyor zaten burada. Fahrettin İsa Bey birinci mezar. İbrahim Bahadır Bey, Mehmet Bey, bu da Umur Bey. Umur Bey 1309-1348, 39 yaşında ölüyor. Çok genç ölmüş. Türbenin tavanı Mimarisi bu şekilde. Burada da bir mezar var. Burada Ayak izi var.
Küçük. Bu mezar küçük. Çocuk mezarı falan olabilir.
Olabilir.
Taşını kırmışlar ya.
Zaten ufak ya, çocuk mezarı işte. O da yine. Bu yanında ne var? Bu yanda da şey var. Mezar taşları.
Çok da uzun oldu mu düzenlemez.
Yoruldun mu? Şimdi İmam Birgevi Hazretlerinin mezarlığına gidiyoruz. İmam Birgevi bir süre Osmanlı İmparatorluğu zamanında, yanlış bilmiyorsam, Şeyhülislamlık yapıyor. Şeyhülislamlık yapıyor İmam Birgevi. Yani şimdikinin Diyanet İşleri Başkanı gibi bir herhalde öyle.
Biz arabayla gitsek oraya.
Arabayla Geçem gidem ya.
Arabayla gidelim.
Niye şey diyoruz?
He. Uzak bir şey, 20 dakika yürüyemeyiz bu sıcakta.
He, geçen buraya kadar.
Bozdağ çok güzel serin ama Birgevi bura Bilge sıcak.
Hacı.
35 derece.
Bak, sen şu falan çek, ben arabayı getireyim.
Tamam, getir gel arabayı sen. Ne kadar eski evler ve sokaklar.
Mezarlığa gideceğiz. 20 dakika yürüyerek dediler. Arabayla gitmeye karar verdik. Eşim arabayı almaya gitti şimdi. Ben de şöyle yavaş yavaş gölgeye doğru gideyim. Şimdi İmam-ı Birgevi mezarlığına geldik. Yine burada hediyelik eşyalar. Şöyle çarşı, satıcılar.
Pazara baksaydım, pazarı çek.
Şöyle uzaktan çektim de buraya mezarlığa girelim mi? He, mezarlık.
Ha, oradan gireceğiz.
Ha tamam, bana nakit olarak geldi. Ben sana
Birgevi mezarlığı. Şuradan bir su içelim mi? Burada Bozdağ'da, Ödemiş taraflarında hiç suya para vermiyorsun, su almıyorsun gezerken her yerde su içebiliyorsun. Nereye gittin? Mezarlığa girdik şimdi, mezarlığı ziyaret edelim.
Burası mezarlığın adı İmam Birgevi Mezarlığı. Bu karşıda gördüğümüzde yine İmam Birgevi'nin talebelerinden Gazemir ve talebelerin türbesi. İzmir Gazemir'e ismini veren zat. Bu evet bak bu ulu ne diyor bunların adı?
Ha, orada yatıyor. Zelve ağacı.
Selvi ağaçlarının dibinde yatıyorlar. Şimdi ileride de şey var. İmam Birgevi'nin mezarı var.
Oraya kadar gidelim hadi gelmişken.
Gidelim.
Hemen şu alt tarafta da şey, adak kesme yeri. Adağın falan varsa geliyorsun orada kestiriyorsun, parçalattırıp dağıtıyorsun.
Bu büyük alim İmam Birgevi Mehmet Efendi'nin mezarı. 1518 yılında doğmuş. 1573 yılında ölmüş. Ne oluyor o zaman? Genç ölmüş o da. 18-20 desek 53 55 yaşında veren Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Öteki de 1560, 1622, 40, 62 yaşında da oğlu ölüyor. Allah rahmet eylesin. Bu İmam Birgevi Hazretleri'nin yattığı mezarlığın selvileri.
Burada da tarihçesi yazıyor. Asıl adı Takiyüddin Mehmet olan Birgivi Mehmet Efendi 1523 yılında Balıkesir'de doğmuş. 16. yüzyılın seçkin alimlerinden. İlk tahsilini babası Pir Ali Efendi'nin yanında tamamlıyor. Arapça, mantık gibi bazı ilimleri babasından tahsil etmiş. Daha sonra İstanbul'a gidiyor. Küçük Şemsettin Efendi, Alizade Mehmet Efendi ve Abdurrahman Efendi gibi zamanın meşhur müderrislerinden ders almış. Diploma sonrası bir müddet İstanbul medreselerinde müderrislik, öğretmenlik yapmış. Bu esnada Bayramiye tarikatı şeyhlerinden Abdurrahman Keramani'ye intisap etmiş. Bir müddette Edirne Askeri Kessamı, miras taksim eden kadı olarak çalışmış. Sultan II. Selim tarafından Ataullah Efendi'nin Birgi'de inşa ettirmiş olduğu medreseye 1563 yılında müderris tayin ediliyor. Ömrünün geri kalanını bu medresede ilmi faaliyetlerle geçirmiş. Mezhep imamları gibi imam unvanına mazhar olmuş ve İmam Birgivi olarak anılmıştır. Ömrünün son 10 yılını müderrislik yaptığı Birgi'de geçiren Mehmet Efendi 50 yıllık ömründe 60 eser yazmış. 1573 yılında bir veba salgında vefat etmiş ve cenazesi Birgi'ye defnedilmiştir. Kabri vasiyeti ettiği üzere gösterişten uzaktır ve üzerine türbe yapılmamıştır. Ruhuna Fatiha.
E sen nasıl kalp sesini duydun o zaman? Öyle bir şey yok.
Bak buraya kulağımda ince kal.
Müderris İbrahim Efendi. O da 60 yaşında ölmüş.
Tam buraya koydum.
Şimdi bu mezarlıkta İmam Birgivi mezarlığındayız. Burada bu parayı durdurmaya uğraşıyor gençler. Para durduğunda kulağını
Çek parayı sen, parayı o değil.
duyuruyor mu ses?
Hı hı.
Ne sesi duyuruyor?
Tık tık ses.
O canlı mı acaba içindeki adam?
Canlıysa canlanmazdı bence.
E niye o zaman nasıl nefes alıyor?
Vallahi geliyor.
Ne?
Baba geliyor. Ne?
Oradan da geliyor mu?
Bu taraftan yapacağım.
Dene bakalım bir.
İnsanlar kulağını koya koya orası aşınmış.
Yok, bunun acaba alt tarafı.
Ya orada o taşa kulağını dayayınca tık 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 diye bir ses geliyor.
Adamın kalbi atıyor mu o zaman?
Yok ya, öyle bir şey yoktur da. Alttan belki oralardan bir ses geliyordur.
Çeşmede. Gel buraya geçeyim.
Hediyelik için her şey var.
Allah bereket versin.
Şehri. Gel bak gel.
Ne ki o?
Bak desti kebabı yapmak için.
Hı.
Ne kadar güzel. Çölmek, göveç.
Hı. Şöyle kapağı da var değil mi?
Ha, şu neymiş? Bak.
O da desti kebap üstüne mi koyuyorsun acaba? Bunu üstüne koyuyor böyle tam desti oluyor.
He, buraya yakıp.
Tam desti oluyor.
Bak bunun için ateş yakıp göveçte pişirecek.
Evet.
Çok güzel ürünler. Ne güzel ya. He?
Onu annem biliyor da bu mantız bunu ne kadar bilmiyorum. Bu bir tane var, başka yok.
Bir tane de orada vardı.
Ha, iki tane. Anne, anne.
Bunun içine ateş mi yanıyor?
Evet. Bunu şuraya közü koyuyorsunuz aynı böyle.
Üstüne de bu. Bu ne kadar?
O 50.
Bu?
Bunlar 25.
Onun içine koyup ateşi. Üstüne.
Bunun içine kömürü yakıyorsun.
He.
İster ocaktan köz alıyorsun. Bunu pişiriyorsun.
Çekiyor, müsaade ediyor mu?
Çok güzel.
Evet.
Çekiyor mu?
He, seni göstermiyorum ama sadece onu.
Öyle yapıyorsun bunu. Yemek koyuyorsun bunun üzerine.
Buna kaç demiştin çekerken?
50.
50. 25'te.
Bak böyle. Şöyle koyuyorsun.
Evet.
Çok
Burada yine Bilge'nin bir arkada sokak. Diğer taraftan çıktık. Bu taraftan iniyoruz. Bilge'yi gezdik. Mezarlığı da gezdik. Şimdi Bilge'den ayrılacağız.
Bilge'nin güzelliklerinde yine gördük. Daha önce de gelmiştik, görmüştük ama tekrar gezip görmek güzel oluyor. Ahşap kapılar, ahşap panjurlar evlerde, taş yapılar.
Kabak.
<laughs> Su kabağı deniyor onlara.
Neydi?
Süs olarak asmışlar. Birgi barınma evi diye Ödemiş Belediyesi.
Kadın sığınma evi gibi bir şey mi?
Ne?
Kadın sığınma evi gibi bir şey mi?
Herhalde öyle barınma evi diye ya.
Lokanta.
Ya her şey var. Lokantası, hediyelik eşya satıcıları. Trafik de bayağı yoğun, kalaba.
Ovaya, Karadut.
Şöyle karpuzcular, sebzeciler,
Burası manav bölümü herhalde, değil mi?
manav. Bak kırmızı biberler bile çıkmış bu traktörlerle dolaştırıyorlar, satıyorlar. Ya şu önden giden traktör mü, kamyon mu? Kapattı yolu. Ödemiş Bilge'yi de gezdik. Şimdi tekrar geri döneceğiz değil mi?
Yani gezimizi sonlandırıyoruz işte.
Yani buraya kadar gezimiz. Buradan geri dönmek istedik. Daha da ileri gitmeye gerek yok. İleri gittikçe sıcak.
Tabii yoruluyorsun.
Yorulduk. Karnımız da acıkmaya başladı. Tekrar Bozdağ'a doğru döndük. Bozdağ'a çıkıp geri Salihli'ye inip Salihli'de yeriz yemeğimizi, değil mi?
Aynen. Tabii tabii aynen.
Salihli'de yiyelim. Dönüş yoluna geçtik. Dönüş yoluna geçtik. Güzel bir gezi oldu. Gezdik.
Bitirme ya.
Temiz havada gezdik.